Yemek tarifi niteliğinde bir sunum ile sizlerle beraberiz dostlar. Şuna bir bak. Sanarsın hardal sosuna tavuğu bandıra bandıra afiyetle yiyormuşçasına bir hissiyat. Öylesine bir görüntü efendim. Süryantel olarak tabir edilen dökümlerden alışagelinmişin dışında bir keyif sunan, seyir sunan, hara yapısı ve dalgalara sahip krem, beyaz ve sarının uyumuyla ortaya çıkmış bir sanat, sanat eseri efendim. Bir de konuşabilsek. Sertliği oldukça güzel. Bugün pek kameramız, yani kamerancımız yok. Onun için tekim. Tek geldik, tek gideceğiz. Dostlar bakın. Şöyle biraz stoğu mevcut. Alışagelinmişin dışında muazzam bir süryantel olarak tabir edilen sertliği yüksek derecede bir boru malzeme, normal malzeme soluğuna yeni soluk getirecek efendim. yedi buçuk santim genişlik, takribi yirmi yirmi beş santim uzunluk, yani bir buçuk kilo arası boruları geliyor. Fiyat için mutlak ama mutlaka yoruma yazınız. Bu malzemosu kaçırmayın efendim. Alanlar hayrını görsün lütfen.